Lego Ninjago sunar.
Ninjago'nun önceki bölümünde.
İşte dört diş bıçağının bulunduğu yerler.
Ona neler oluyor? Zane gerçek potansiyelini açığa çıkardı. Lloyd'u düşünüyorsan bunu asla yalnız yapamazsın.
Müsait olabilecek başka birini bulacağım.
Merhaba kardeşim. Neden bu kadar geciktin? <laughs>
8. bölüm. Tek ısırık, çift kat utangaç.
Bazı köylüler bu Fangfire iskeletini birkaç kilometre uzakta ortaya çıkarmışlar. Altın çağın öncesinden yüzlerce yıldır toprak altında kalmış. Fangfire azı dişlerindeki zehir genetik olarak insan hücrelerini sürüngene dönüştürebilmesine rağmen panzehir kullanmadan bu etkiyi durdurabilecek bir yöntem olduğunu da öğrendim. Eğer kalp atışı hızınızı aşırı bir şekilde yükseltirseniz teorik olarak zehrin etkisini tersine çevirebilirsiniz. Etkisi gittikçe azalır. Yani... Affedersiniz, biri acaba parfüm mü sıktı? Benim parfüme alerjim var da.
<laughs> Sen erkek kolonyası dememiş miydin?
Karışım yapmıştım. <laughs> Dersimiz bitti sanırım. Diş bıçaklarını bulmadan önce birkaç serpantin tepelemenin tam zamanı. Güzel bir plan gibi.
Bunu yapmaya can atıyorum.
Nia, çok üzgünüm. Ben Kaya gittim çünkü ben aslında
Biliyorum, sadece bir eşek şakası. Kendime gelirim, lütfen. Sen gidip yılanlarla dövüş.
Yo. Ben seni etkilemeye çalışıyordum. Sensei gitmeden önce kalbimizin gerçek potansiyelimizi ortaya çıkarmanın anahtarı olduğunu söyledi.
Beni etkilemek mi? Ama ben güzel...
Çok güzelsin. Bak, eğer bana izin verirsen seni güzel bir restorana götürebilirim. Ama eğer istemezsen gitmeyebiliriz tabii.
Yani demek istediğin çıkmak mı?
Evet.
Olur. Çok isterim. Ama şimdilik parfüm kan dolaşımıma karışıp beni şoka sokmadan önce gitmek zorundayım. Akşama görüşürüz.
Evet. <laughs>
Merhaba kardeşim. Neden bu kadar geciktin? Çocuklardan katanayı aldın demek. İlginç. Hiçbir zaman tapınağın duvarını aşacak cesaretin yoktu. Ama şimdi buraya gelecek kadar cesursun.
Neden bu karanlıklar yurduna geldin ki sen?
Ruhum kadar karanlık bir yer. Anlamıyor musun? Burada evimde hissediyorum. Oysa Ninjago'da ben fiziksel olarak 4 Spinjitzu silahını kullanamıyordum. Ama burada kara sihir beni daha güçlü yaptı. Ve bir zamanlar imkansız olan şeyler benim için mümkün artık.
Buraya sadece Spinjitzu silahlarına sahip olmak için mi geldin?
Evet kardeşim. Ve senin ya da ufak ninjaların beni durdurmasına izin vermeyeceğim. Ya? Ha!
Kardeşim, ben buraya dövüşmek için gelmedim.
Gününü göreceksin kardeşim. Çamur canavarları dövüşsün. Buraya ait değilsin yaşlı adam. Beni durdurmak yerine bunu öğrensen daha iyi olurdu.
Seni durdurmaya gelmedim.
Neyi çekiyorum?